Herkese kanalımızdan merhaba. Bugün sizlere aslında çok sevdiğim ve her zaman yaptığımız geleneksel bir tad yemek yapacağım. Biz Çerkeziz ve Çerkez olarak bazı yemeklerimiz var. Bu yemeklerden metezi yapacağım. Ben çok seviyordum. Yani çocukluğumdan beri yapıp yediğimiz bir şey. Ama eşim de evlendikten sonra, tattıktan sonra benden daha çok sevmeye başladı ve benden bunu istemeye başladı şaşırtıcı bir şekilde. Belki başka tatlara benziyor olabilir. Yani mantı tarzında zaten. Ama inanın tadı mükemmel. Hadi başlayalım. Ben aslında hamurumu yoğurdum. Ondan sonra aslında çekmeye karar verdim. İçerisinde bir şey yok aslında. Un, su ve tuzla yoğurdum güzel bir şekilde. Hani ne kadar yapacaksanız hamurunuzun ölçülerini, ununuzun ölçülerini ona göre ayarlayabilirsiniz. İç harcı olarak da şimdi 3 tane soğan doğradım. Büyük büyüklerinden. Daha fazla da yapabilirsiniz tabii ki yine hamurunuzun ölçülerine göre. Bunun iç harcı olarak kıyma da kullanabilirsiniz. Lor peyniri de kullanabilirsiniz. Ama ben bunların hiçbirini değişmeyeceğim bir iç harcı hazırlıyorum. Yani geleneksel her zaman çocukluğumdan beri yediğim soğanlı yumurtalı bir iç harcımız var. Ben çok beğeniyorum. Yani ben inanın ne kıymalı ne lor peynirli bunun tadını bir türlü alamıyorum. İlla iç harcı bu şekilde olacak. Aslında hani ne kadar ben evlendikten sonra evimde yapsam da yine de annemin tadını alamıyorum. O çünkü çok kalabalıklarda yapıyoruz. Yani bunu yaptığımız zaman aslında tek yemeği sevmiyoruz. Ailecek yemeği, kalabalık olmayı seviyoruz. Genelde dayımlar geldiği zaman mutlaka anneme gelip yaptırırlar. Güzel bir tat, yani bize göre de güzel olabilir. Yani bizim tabii ki yöresel, yani çocukluğumuzdan beri yediğimiz bir şey olduğu için bize de güzel geliyor olabilir. Ama bence bir deneyin. Denemekten bir şey çıkmaz. <laughs> Şimdi ben yine soğanlarımı ocağıma aldım. Üzerlerine sıvı yağ ekliyorum. Güzel bir şekilde kavuracağım. Yani böyle çok ince doğramanıza da gerek yok soğanlarınızı. Sen karıştırabilirsin aşkım. <laughs> Bu tadı yeni yiyenler bilmiyorum hani beğeniyorlar mı ya da işte daha sonradan, ama eşim gerçekten inanın dün yani otururken yapar mısın dedi. Yani bu arada yemeğimizin ismi metez. Çerkez yemeklerinden. Aslında bir tane daha yemeğimiz var. Yine çok fazla yapıp yediğimiz, yani favorilerimizden. Şipsi pasta. Eşim daha onu tatmadı. <laughs> İnşallah bu sene eve gittiğimizde, gerçi ben de yapmasını bilmiyorum. O yüzden tadamadı. Eve gittiğimizde annem yaparsa inşallah tadacak. Aslında bu tat hani herkesin sevebileceği bir yemek aslında bu yaptığımız metez, ama o şipsi pasta dediğimiz şey herkesin geleneksel olarak tadına pek uyum sağlamıyor. Bakalım eşim beğenecek mi? Genelde benim sevdiğim tatları beğeniyor ama
Bakalım.
onu da beğenecek mi bilmiyorum. Onu da beğenirse artık Çerkez kategorisine giriyor. <laughs> Damat olarak. Şimdi güzel yine kavuruyoruz soğanlarımızı. Evet, güzel bir şekilde soğanlarım kavruldu. O kadar basit ki bu tarif. Şimdi içerisine şöyle 3 tane yumurta kırdım. Yumurtalarımı kırdım. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Baharat olarak tuz ve kırmızı pul biber, toz biber, karabiber, bunları katıyoruz. Genellikle acı yaparsanız daha güzel olur. Yani ben bunun acı tadını daha çok seviyorum. Şuradan biraz da karabiber ilave edeceğim. İç harcımız işte bu kadar basit. Yumurtalı soğan. <laughs> Yani inanın, yani tabii ki benim damak zevkime göre olabilir ama yani bunu kıymalı da yedim, lor peynirli de yedim ama benim değişmeyeceğim soğanlı yumurta <laughs> iç harcı olarak. Biraz daha pul biber katacağım.
Evet, şimdi zaten bu iç harcımı hamurlarımla birleştireceğim. Bu arada biliyorsunuz kanalımız 1000'i geçiyor ve bu yüzden hepinize izlediğiniz için, beğendiğiniz için teşekkür ediyoruz. Yine bize desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi bekliyoruz. Evet, şimdi şu şekilde yaptım hamurlarımı. Elime alıyorum. Şu şekilde elinizle bu şekilde açıyorsunuz. Zaten şu şekil oluyor benim avucuma. Hemen iç harcımı birleştiriyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Şimdi tepsime koyup bu şekilde bastırıp bu şekilde uçlarını çekiyorsunuz. Yani şu şekilimi alıyor. Yine alıyorum hamurumu. Şu elinizin içine parmaklarım iç kısımda şu şekilde. Bakın hemen avucunuzun şeklini alıyor zaten. İç harcımı koyuyorum. Hemen kapatıyorum bu şekilde. İnanın yapın evde. Yani illa Çerkez yemeği diye güzel değil <laughs> anlamına gelmiyor ya da damağınıza uymayacak anlamına gelmiyor. Aslında birazcık hani mantı kültürü olduğu için o yüzden herkesin sevebileceği bir şey. Bu şekilde görün şeklini. Tepsiye un sepeledim ki yapışmasın hamurum diye. Çünkü bunları suda haşlayacağım. Evet, bu şekilde hamurlarımın hepsini yapacağım. İç harcımla birlikte birleştireceğim. Evet, metezlerim hazır. Haşlanacak şimdi, su kaynatıyorum onlar için. Haşlandıktan sonra yanına ayran, güzel bir. Normalde üzerine sos yapan da var, yapmayan da var. Yani pul biberle birlikte tereyağlı üzerine sos yapabilirsiniz. Yapmadan da çok güzel. Şimdi bunlar suya haşlanmaya gidecekler. Evet, şimdi suyumuz kaynadı. Şimdi bunları bu şekilde yavaş yavaş suya bırakıyorum. Tabii annemlerde böyle büyük tencereler vardır. Bunları yapmak için. Çünkü bu kadar az değil. O kadar çok yaparız ki.
Bunları şimdi bu şekilde suya bırakıyorum. Haşlanıyorlar ve haşlandıktan sonra tekrar alıyorum. Evet, şimdi aldım metezlerimi. Üzerine şöyle yağ kızdırdım. Şöyle döküyorum. Evet, yemeğe hazırlar. Bunun yanında mutlaka hani içecek olarak belki soğuk içecek isteyebilirsiniz ama ayran çok güzel gidiyor. Mükemmel gözüküyor. Şimdi sizin yerinize de tadına bakacağız. Benim bildiğim bir tat. Siz de yapın, tadına bakın. İnanın çok güzel, nefis oluyor.
Merhaba. Sanırım en güzel kısmı şu an bana kaldı. Tadına bakacağım. Bakalım eşim nasıl yapmış, tadı nasıl olmuş. Şimdi diyeceksiniz ki kötü olmuş olsa bile kötü olmuş diyemezsin. Ben derim arkadaşlar. Ben doğrucuyum. Öncelikle bir keselim bakalım.
Hamur oluyor diye düşünmeyin.
Şöyle bakın. Oo.
İnanın içi dolgulu. Hemen şöyle yakından da göstereyim.
İçini gösterir misin aşkım? Ama bunun hepsini ağzıma atamam. Bir tane daha böleyim.
Biraz ben büyük yaptım ama biraz daha küçük yapabilirsiniz.
Şöyle bir tane daha ortadan böleyim. Evet.
Şimdi tadım kısmı.
Evet. Bunu sizler için tadıyorum.
Her zamanki lezzet var mı aşkım?
Mükemmel.
Bol baharatlı yaptık biz.
Yani tek kelimeyle söylüyorum. Efsane. Herkesin denemesini tavsiye ederim.
Evet, şu an anneme bunu videoyu mutlaka göstereceğim. Çünkü Halil'in bu kadar sevdiğine inanmıyor. Ama bunu görünce artık kesinlikle inanacak.
Videoyu burada bitirmemiz gerekiyor. Hapur şupur yiyeceğim şimdi aşkım. Lütfen bitirelim.
<laughs> Tamam. Yine kanalımıza abone olup desteklerinizi bekliyorum. Güzel olmaz, hamur olmaz demeyin. Yani hamur gibi olur içi demeyin. Bir deneyin, yiyin.
Harika.
Çok güzel, inanın.
Harika.
Metezimiz hazır. Yemeğe hemen yiyoruz şimdi.